Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta abimin hesabını kasacağım. Abim böyle çok iyi girdiğime bakmayın. Hasta oldum maalesef. Koronavirüs mü kaptım bilmiyorum. Gördüğünüz gibi 5000 kupa yapacağım. Ama şu anda 4000, ben video öncesi 200 altın aldım. Buraya kadar geldim. Ve şu anda 4750 kupa olmak istiyorum. 4750 kupa olacağım. Ve dünyada bir dünya sıralamasında <laughs> birinci olacağım. Ay. Arkadaşlar 5000 kupa yapamazsam 4750 kupa yaparım. Video öncesi ben ne yapmayayım arkadaşlar, video öncesi ben girmiştim. Dynamite'la girdiğimde hep ortada veya şu şeyde başlıyordum. Şansıma tükürürüm ya ben. Allah. Allah cezanı versin Dynamite. Bunun yerine şu kralı alayım daha iyi ya. O salak. El Primo. El Primo diyormuştu ya. Abi niye ne alıyorsunuz? Amacınız ne? Noobluk mu? Ölmek mi ne? Emine, Emin. Ay. Ya bak Barley, sen çok hadsiz, şerefsiz bir malsın. Bak. Beni anlamıyorlar var ya. Ben senince ne oluyor? Arkadaşlar hesaplarını çalacağım ben bunların ya. Sinirlendim. Çıldırttılar beni. Ağlasınlar da haklı başlarına gelsin. Ben böyle yaparım. Şerefsiz betan. Dıt dıt. Ya neden girdim? Ben Surge'ü alacaktım ya. Çocuk gitti abi. Bu hesaba gitti. Benim hesabıma gitti. Bir çıkarttı. Bu hesabı da promosi. Bak abi işte salaksın ya. Dynamite. Şizofren. Şizofren. Şizofren salak. Abi bak. Gidiyorsun bunu alıyorsun, giriyorsun. Bu kadar bak.
Let's party!
Evet, Barley. Abi ben isteyen gelsin ölümünü tutar yani ortada, onu söyleyeyim. Okey, sen de taktın. Hayır.
Surge Protector.
Gerizekalı var. Bak ben sinirlenince ne oluyor bunlar bilmiyor ha. Bak Dynamike gel.
Go, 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 go!
<laughs> Ya bu ne? Oha, bir saniye olmadı öldürdüler lan. Bu da bir saniye öldü. Oo! Oy, aslında mantıklı ha. Ama yani şey almak mantıklı. Mantığınıza tükürürüm. Ne mantıklısın lan Allah. Mantıklı.
Surge!
Geliyor. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Oğlum. Tam da öldürdüm. Şarjım çok saçma. Öl. Öl bak gel. Ölüm. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Okey. Biz bugün 5000 kupa yaparız herhalde. Bir dakika, bir dakika. Şu şarj aletini takayım ben. Abi biz bugün yaparız diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada telefondan oynuyorum. Birazcık kasıyor. Bir şey demeyeyim şimdi. Çünkü iPhone'dan sonra bak taktiğe bak. Taktiksel oyuncular. Şuraya gideceğim, inşallah kötü bir şey yapmamış olurum. Kötü bir şey yapmamışım bildiğin iyi bir şey yapmışım. Kötü bir şey yapmışım. Dynamike işin kötü yönü ölmektir. Ve şimdi öleceksin. Hayır hayır. Hoppa. Hadi bakayım.
Hydration.
Ah, ah elim. Ah. Elimi vurdum.
Somebody call for Surge.
Siz noblar. Abi herkes şizofreni. Şizofrenlik tadı. <laughs> Yani.
Let's party!
Abi o içimden soyum 20 kere ya, 20.
I'm all out of juice.
<laughs> Savaş topu gireceğim yeter. <laughs>
Let's party!
Savaş topu oldu. Girdim. Ah Allah'ım sen kaybetmeyelim ya Rabbi. Oo tamam tamam tamam. Tamam ümidi. <laughs> Abi yenileceksiniz. Ümidi olsa bile yenileceksiniz. Gel aa tamam.
O ne lan orada? Hadi lan oradan. Hile hesabını çalacağım, banlayacağım. Hesabını çalacağım, banlayacağım. O çok kötü oldu yani. Biraz kötü şeyler yaptım. Ya. <laughs> Ne yapıyorum ben? Otuya otuya basıyorum ya. Otomatiğe basıyorum. Siz noobsunuz ya. Siz noobsunuz ya. Sen çok noobsun ya. Sen çok kötü oynuyorsun ya. Keşke olmasaydın, dünyaya gelmeseydin ya. Şerefsizler ya. Ya Supercell senin yapacağın işi yaparım ya. Abi ben bu haritayı sevmiyorum. Brock mu bu ya bu? Brock prosu değil o. Kardeşim gerçek prolardan olmadığın için senin ölmen gerek. Abim böyle demişti bana. Gerçek pro olmayanı öldürecek. Şaka bunu. Gel lan buraya. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz. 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 Hepiniz dedim de abi. Kaçtı ama o salak. Bak canım da olsa kaç yazar oğlum. Bak. Beni sinirlendirmeyin. Sinir de etmeyin. Bak kardeşim gel. Gel kardeş. Gel. Abicim bir bak. Beni sinir edene böyle olur. Böyle olur abi. Neredesin? Pustun mu ne yap? Ya bak. He Rosa. Abi ben Rosa'yı almazsam değil. Bak Rosa'yı alamazsam ben neyim? Bak bekleyeceğim, AFK taklit yapacağım.
Take it easy, bro. Drink up.
AFK taklidi. Bir bunun üstüne yapayım. Kolaydı. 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 Bayağı. Abi ben biliyorum be. Ben pro oynuyorum. Şunu açacaktım. Abi ben buna niye girdim ki? Diğerinde daha kolay kasılıyor. Allah'tan ortada başlamadan korktum ya.
Let's party!
Okey. YBJ. İnandık biz de. YBJ olsa zaten. Ay bak, inanmıyorum. Anladınız mı? İnanmıyorum. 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 YBJ değilsin sen. YBJ değilsin. O zaman ben de o zaman Leon'u alayım. Kostümünü de alayım. Sonra YBJ koyayım ismime. Kostümü de alayım. Gireyim. Ben YBJ'yim kardeşim. Öyle olur o zaman ya. Öyle. Oğlum siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Ayak mı? Siz yürek mi yediniz lan?
Somebody call for Surge?
Bir maç izin verin. Bir maç. Sadece. Bir maça oynayın bak. İyi izleyin bak. Bak bak bak. Adamları nasıl yerim. Ortada başlasaydım öyle bir şey demeyecektim. Abi şu anda onlarda <laughs> Ay, çok güzel. Dayanamıyorum. Çok noob. Çok noob. Çok noob var abi, dayanamıyorum ya. Çok noob olduğunda ben sinirleniyorum, dayanamıyorum. <laughs> Çok kolaydı. Bir şu maçta oynayacağım. Bir şu maçta oynayacağım. Bu maçta bakalım nasıl olacak böyle. Tek. Bakalım nasıl oynayacağım. Şarjı zaten 17, hemen çıkarttım. Abi şuna baksana kral ya. Bak mesela ben o karla aldım. Değil mi? Değil mi? Ben o karla aldım. Ay ben proyum ya. Ama o ölüyordu. Ama o ölüyordu. Ama o ölüyordu. Bana ne, bana ne, bana ne, geri gideceğim. Abimin aksesuarı olsaydı tabii ki o adım ben almıştım. Bunu söyleyeyim yani. O yüzden kazandım sayılır. Abi siz beni tanımıyorsunuz ya. Arkamdan koşturuyorsun da ya. <laughs> Tek attı lan. Puh dedi.
Oo. Öldürdük ha. Ay ben hızlı kupa kasma taktiği biliyorum var ya. Gerçek hesabımda dünya birincisi olacağım. Ve Surge'yle ben girersem. Ve Surge'yi çok iyi oynuyor. Ana. İmkanlarım varken ben niye oynamıyorum lan? He ya. Tamam. Öldü. El Primo beni öldürecek. Ya ben ne yapıyorum ya? Of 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 of. Metan sen ne yapıyorsun Metan? Metan sen ne yapıyorsun Metan? Metan ne yapıyorsun sen ya? Arkadaşlar baksanıza. Tamam bek. Bak şimdi. 11 elmasım var. 73 altınım var. 700 yıldız puanım var. Bakın. Bunu alırsam abim bana kızmaz inşallah. Alıyorum. Bir dakika bir dakika. Abime bir sorayım. <laughs> Abime bir soracağım. <clears throat>
Tamam bir de şey.
Bak. Yıldız puanları bir işe yaramıyor zaten. Şunu alayım.
Oğlum şu an çok önemli bir hayır dur. Yanma bir çıksana, hayır alma onu alma.
Tamam peki. Almıyorum. <laughs> İstemedi. Arkadaşlar. Teşekkürler. Tamam o zaman ben hemen bu kadar mı? Ben bunu tamamlayayım, tamam mı? Ben bunu tamamlayayım. Tamamlayacağım. Çünkü yemek yiyeceğim arkadaşlar, biliyorsunuz yemek yiyeceğim. 5000 kupayı diğer videoda yapacağım. Çünkü yemek yiyeceğim biliyorsunuz. Yemek yiyeceğim. Bir de sizi sıkmak istemiyorum pek. Zaten pro olduğumu gördünüz. Bana noob diyenlere buradan sesleniyorum. İlk önce bir kendinize bakın. Bana noob diyenlere ben pek bakmıyorum yani. Anladınız. Hepsi çünkü bana velet diye veya noob der. Biliyorum.
Okey. Arkadaşlar diğer videoda 5000 kupa olacağım. Bunu bilin. Hemen şunu da bir kutu geliyor mu? Arkadaşlar diğer videoda söz ki söz söz söz. 5000 kupayı yapacağım abi. 5000 kupayı yapacağım. Ya da ben yapayım ya. Yemek yiyeceğim ya da. Ya da yemek yemeyeyim. Şu şeyi yapalım arkadaşlar. Ben 4750 yapacağım. Abime sürpriz olsun. Bir dakika tutacağım. Ya zaten 4 kat. 4. Abi siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz kardeş? Burada gerçek pro işler var. Pro iş. Arkadaşlar ben bu maçı kazanacağım kesin. Bak gel gel. Gel gel. Gel gel. Ultimi kullanmadım, öyle öldürdüm yani. Dynamike Pro'suyum ya. Dynamike. Arkadaşlar diğer videoda kendi hesabımda 20.000 kupa olacağım ya. Ben çünkü çok iyi kasıyorum. Çok iyi oynuyorum. Ben kendimi böyle tanımıyordum aslında. Ben bu kadar iyi oynamıyordum. Bu videoda sizin sayenizde YouTube kanalı çektim. YouTube kanalını kurdum. Ben ne yaptım az önce? Ben az önce ne yaptım bak. Kaçma El Primo, kaçma kaçma El Primo. Ya hayır. Bak. <laughs> Arkadaşlar. Ya bak ben böyle gidersem eğer var ya. Arkadaşlar diğer hesabımda zaten 41.000 kupayım.
Birdie, birdie, birdie.
Dünya sıralamasındayım. <laughs> O hesapta 50.000 kupa olacak. O hesapta 50.000 kupa olacak. Çocuk geldi ya. Ben seni almana izin verir miyim? Hayır. İki yük birden.
Birds are singing.
Ben bayağı iyi oynuyorum. Bu oynayışımı abime göstermeliyim.
Oğlum bak. Ben sinir 10.000 kupa geldi, gördünüz mü? Abim de Tarlacı Kazım diye bir tane arkadaşı var kimse. Kadir diye birisi var. Bir dakika, bir dakika. Çöp. Çöp yani, çöp. Bir Surge'u var. Max'i var. Leon'u var. Lou'su var. Heh. Çöp. Çöp. Bu da çöptür kesin. Çöp. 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 Çöp abi, çöp ya, çöp. Çöp. 4750 kupa yapacağım.
I've got a short fuse.
Ama Piper tekil ya. Lan. Ölmeyeceğim. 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 Hayır. Oğlum Piper bak, beni alamazsan yazıklar olsun. Beni alamazsan yazıklar olsun.
Don't touch my canary.
Oo, 16 can. Ne yapıyor bu Piper?
Don't touch my canary.
Bir dakika, bir dakika. Bak reis, bana karışma kardeşim. Bana karışma bak. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna geldik. Ya da yok. Şu büyük kutuyu açalım sonra. Dükkana geliyoruz. Bekle bekle. Çık, gir, çık, gir, çık, gir, çık, çık, çık.
Let's settle this beef.
Buradan da ne diyoruz?
Don't mess with my crew.
Şu çıksa ne güzel olur lan. Abi Crow çıksa deliririm. Ama çıkmaz.
Okey. Orana bakıyoruz. Oran fazla çıkar çıkmaz. Az çıkar. Efsane çıkma oranı 0.07, güzel çıkma oranı 0.25, destansı 0.56. Oo, aksesuar bayağı fazla. Deli gibi çıkar. Abi aksesuar çıkacak, izleyin. Evet, güzel bir şey çıkar. Aksesuar bile. Bana bir şey gelmiş lan. Fırsat gelmiş. Neyse. Anam. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bayağı iyi bir video oldu. Diğer videoda 5000 kupa yapacağım. Göreceksiniz. Görüşürüz.